Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Budamaya devam ediyoruz. Bu aşıya hazırlık için kestik ağacımızı şu şekilde. Şöyle gidiyoruz. Burada bir tane var. Üç tane ağacımız var. Şu şekilde. Evet. Bu da aşımız. Aşı için hazırlık. Ee, şimdi burada da burada da aşı için yapılacak olan ağacımız hazırlıkta. Bunlar aşı yapılacak arkadaşlar. Şu şekilde. Bu ağaçlarımızı buduyoruz. Ceviz Dede budamaya devam ediyor arkadaşlar. Yanına doğru gidiyoruz. Bu şekilde. Evet. Bu cevizimiz burada. Avlanacak. Böyle budama yapıyor. Evet. Görüyorsunuz. Bu şekilde.
Evet Ceviz Dede, sendeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yerli ağaçlarımızı diyoruz. Bunlara makas değmemiş. Ağaçlar için hava girmiyor. Artık şöyle bir şekle soktuk. Alt dallarını kestik. Aralardan hava soktuk. Geç de olsa şöyle ağacın bir liderini belirlemiş oldu. Görmüş olduğunuz yukarıdaki ince dallar yeniden dal verecektir. Güzel bir gün. üç Şubat Cuma günü. Allah herkesin cuması mübarek olsun. Çiftçi kardeşlerimizin hayırlı sezonlar olsun. Güzel yeni bir sezon olsun. Bazı bölgelerimizde kuraklık var. Bazı bölgelerimizde güzel yağışlar oldu. İnşallah Allah devamını verir. Hayırlı bereketli olsun. Aşıya hazırladığımız ağaçlarımız var. Budadığımız ağaçlarımız var. Böyle gördüğünüz asırlık ağaçlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şükür. Burası Hacı Bekar. Korkuteli, Antalya. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Ben Ceviz Dede Arif Gökçe. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi bir doksan on beş. Facebook'ta e, Cevizciler Buraya, Cevizler ve Aşıcılar Buraya ve Anadolu Ceviz ve Meyve Yetiştiriciliği gruplarımız var. Buralarda yönetici arkadaşlarımız hepsi de on numara arkadaşlar, bilgili arkadaşlar. Bu cevizde iç yanıklığı olsun, ceviz hastalıkları olsun, cevizde besleme olsun, <clears throat> budama şekilleri olsun, yerli yabancı çeşitlere göre ee, bütün sorularınızı cevap alabileceğiniz bir yer. Çünkü oradaki kadromuz hakikaten on numara bir kadro. Bekleriz. Hepinizi davet ediyorum. Hoşça kalın. Cevizde kalın. Saygılar, sevgiler.